YouTube'da dolu videoların peşinde koşan çok kıymetli siz kültür ve tarih severler. Kültürün ve tarihin çarpıcı noktalarına değinen, en ilginç bilgileri veren kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de size son derece çarpıcı, çok dikkat çekici bir olay anlatacağım. Türk tarihinin en büyük hükümdarlarından biri olan Metehan'ın öz babası Teoman'ı binlerce okla delik deşik edip tahta geçtiğini biliyor muydunuz? Evet, Metehan kendi öz babası Teoman Han'ın askerlerine binlerce ok attırıp onu delik deşik ettirerek öldürtmüştü. Metehan bunu yapmakta haklı mıydı? Olay nasıl gerçekleşti? Askerleri buna nasıl ikna etti? Hiç vaktinizi çalmadan anlatacağım. Ancak konumuza geçmeden önce böyle ilginç konulardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız eminim pişman olmayacaksınız. Dediğimiz gibi burada sıradan bilgilerin ötesinde çarpıcı, enteresan bilgiler var. Eğer bu videoyu merak edip geldiyseniz emin olun ki doğru yerdesiniz ve doğru kanala abone oluyorsunuz. Tarihte bilinen ilk Türk devletinin en büyük imparatoru olan Motun ya da yaygın bilinen adıyla Mete, dünya tarihini değiştiren liderlerden biridir. Cesur, atak, planlı ve adil karakteriyle çevresindeki boyları tek bayrak altında toplamış, Asya Hun Devleti'ni bir imparatorluk haline getirmiştir. Asya'nın en büyük güçlerinden biri olan Çin'i dize getirerek vergiye bağlamış, Türkistan ve Doğu Asya'nın tek büyük gücü olmuştur. Hakimiyeti altına aldığı insanlar uzun yıllar huzurlu ve refah bir hayat yaşamışlardır. Milattan önce 209 ile 174 yılları arasında yaşayan Mete'nin ismi tartışmalıdır aziz dostlar. İlk başlarda Alman araştırmacılar o dönemki bilgilerine göre Çin kaynaklarındaki kelimeyi Meitei şeklinde okuması sebebiyle bu yanlışlık dilimize Mete şeklinde geçmiştir. Tıpkı Tanju ismi gibi. Tanju diye bir ünvan yok normalde. Bu kelimenin aslı Dang Hu'dur. Hüseyin Namık Orkun Hunlar adlı eserinde Teoman'ı Toban, Mete'yi de Motun şeklinde telaffuz etmektedir. Bahaddin Ögel Büyük Hun İmparatorluğu Tarihi adlı eserinde Teoman'a Tuman derken Mete'yi ise değiştirmeden Mete olarak kullanmıştır. Onun Mete şeklinde kullanması sebebiyle zaten Mete dilimize yerleşmiştir. Ahmet Taşağıl Hoca ise Bozkırların İlk İmparatorluğu Hunlar adlı eserinde Teoman'ı Toğman şeklinde yazar. Mete'nin doğru okunuşu olarak da Motu'yu kullanır hoca.
İbrahim Kafesoğlu ise Türk Milli Kültürü adlı eserinde Mete'yi Motun olarak kullanır, Teoman'ı da Tuman olarak ifade etmektedir. Umumi Türk Tarihine Giriş adlı eserinde Zeki Velidi Togan da Mete diyor. Bu adlandırma Çinlilerin adlandırmasıdır. Gerçekte adı Bagatur'dur. Anlamı ise Bahadır, yani savaşçıdır. Mete ismini sonuna kadar hak eden bir alptır. Birazdan göreceksiniz. Teoman'ın asıl adının da Tuman olduğunu ifade ettik. Tuman'ın anlamını bir tahmin etmeye çalışın. Ne olabilir? Evet, Tuman. Duman anlamına gelmektedir. Kafa karışıklığı olmaması için biz bu hükümdarların meşhur olan isimleriyle yolumuza devam edelim. Şimdi anlatacağım Mete'nin babasını öldürtme hikayesi M.Ö. 163'te doğan Çinli tarihçi S. Ma Tisei'nin eserinde anlatılmaktadır. Bu hikayeyi İbrahim Kafesoğlu, Ahmet Taşağıl, Hüseyin Namık Orkun gibi eski Türk tarihinin büyük üstadların eserinde de görmekteyiz. Ancak İbrahim Kafesoğlu ile Ahmet Taşağıl hikayeye biraz efsane ve abartı şeklinde bir şerh düşmektedir aziz dostlar. Efendim, Mete babası Teoman'ın en büyük oğludur ve veliahtıdır. Yani kendisinden sonra tahta o geçecektir. Ancak babası Teoman'ın sevdiği bir eşi kendi çocuğunun hükümdar olmasını istemektedir. Lakin töreye göre bu mümkün değildir. Yeni hükümdar Mete olacaktır. Ayrıca halk Mete'yi çok sevmektedir. Arkasında ciddi bir halk desteği bulunmaktadır. Teoman oğlu Mete'yi durduk yere öldüremeyeceği için onu bertaraf edebilmek adına bir plan yapar. Onu komşu kabile olan Yüeçilere rehin verecektir. Bu şu demek aziz dostlar, o dönemlerde bir nevi saldırmazlık anlaşması yapmak demekti bu davranış. Ben sana saldırmayacağım. Al, oğlum da bunun garantisi. Saldırırsam oğlumu öldür demektir. Teoman oğlunu Yüeçilere verip ardından onlara saldıracak, onlar da Mete'yi öldürecektir. Teoman oğlunu rehin verdikten sonra planın ikinci aşamasına geçmiş ve Yüeçilere saldırmıştır. Ancak Mete cengaver bir savaşçıdır ve Yüeçiler kendisini öldürmeden onlardan çaldığı şahane bir atla ellerinden kaçmayı başarmıştır. Atı Türk mitolojisindeki tulpara benzer. Öyle bir attır ki akıl almaz derecede hızlı ve güçlüdür. Çinliler bu atın biraz da abartarak günde binli yani 576 kilometre koşabildiğini söylerler. Mete bu doğru atla ülkesine dönmeyi başarır.
Mete ülkesine ve babasına döndüğünde babası çok şaşırmış ancak bunu belli etmemeye çalışarak oğluna ödül olarak ülkenin 24 tümeninden biri olan 10.000 kişilik süvari okçu birliğini ona vermiştir. Böylelikle Mete bir tümenin başına geçerek bugünkü tabirle tüm general olmuştur. Bundan sonra Mete planını hayata geçirmeye başladı ve çavuş oku da denilen ıslık çalan bir ok icat etti. Ve ordusuna bir emir verdi. Islıklı ok nereye atılırsa herkes aynı anda oklarını oraya atacak. Atmayanların anında kafaları kesilecek. Daha sonrasında Mete askerini eğitmek ve denemek için ava gider ve ıslıklı okunu bir hedefe atar. Hedefe derhal ok atmayanların kafaları oracıkta kesilir. Ardından Mete bir gün çok sevdiği atına ıslıklı ok atar. Mete'nin çok sevdiği atına ok atmaya cesaret edemeyen askerlerin derhal kafaları vurulur. Üçüncü aşamada bu sefer Mete sevdiği kadınlardan birine ıslıklı ok atar ve bu sefer kadına ok atmayanların kafası vurulur. Mete büyük bir kararlılık ve disiplinle son derece zeki bir stratejiyle askerlerini derece derece, aşama aşama eğitmektedir. Askerlere verdiği ok atma emri fark ettiğiniz üzere gün geçtikçe zorlaşıyordu. Sevdiği attan sonra sevdiği kadını dahi oklatır Mete. Amacında katidir. Bu yolda asla zafiyet istemez. Mete askerlerinin sadakatini son bir sınavla test etmek ister ve babasının yani hükümdarın en sevdiği atına ıslıklı okunu atar. Ve ne olur biliyor musunuz? Tek bir asker dahi tereddüt etmeden hükümdarın en sevdiği ata oklarını adeta bir yağmur gibi yağdırırlar. Mete anlamıştır ki ordusu hazırdır. Mete hazır olan ordusuyla babasını hedef almak için fırsat kollamaktadır. Bir gün babası ile Mete ava çıktığında Mete ıslıklı okunu babasına doğru atmış ve binlerce askeri hiç düşünmeden hükümdara doğru oklarını yağdırmıştır. Babası ve etrafındakiler delik deşik olarak oracıkta ölmüşlerdir. Veliaht kendisi olduğu için de milattan önce 209 yılında Mete tahta geçmiştir. Mete sadece babasını öldürmekle bu işin bitmeyeceğini bilecek kadar zekidir. Zira babasına bağlı askerler, memurlar, devlet yöneticileri bulunmaktadır ve kendisine biat etmeyecekler veyahut isyan edeceklerdir. Ayrıca kendisine isyan edebilecek, tahta hak iddia edebilecek kardeşleri de vardır. Bahattin Ögel'in eserindeki Çin kaynağına göre Mete kendisine biat etmeyen bütün devlet memurlarını, yöneticileri, kardeşlerini, kim varsa hepsini öldürerek devlette büyük bir temizlik harekatı gerçekleştirmiştir. Ciddi bir katliam yapıldığına şüphe yok aziz dostlar.
Hikayeyi Çinlilerin anlatmasından Çinlilerin Türklere ve Mete'ye olan hayranlığını anlayabiliriz. Ayrıca ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Burada Mete'nin askerlerini son derece katı bir disiplinle eğittiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Mete'nin askerlerine okçuluk eğitimi vermesinden şunu da anlamaktayız ki eski Türklerde askeri eğitim okçuluk ile başlamaktaydı. Nitekim Bahaddin Ögel'in eserinde yayınlanan bir Çin vesikasında Hunlar hakkında şu çarpıcı bilgiler yer almaktadır. Çocuklar koyunlara binip kuşlara, gelinciklere ve farelere ok atarlardı. Savaşçıların güç ve yetenekleri yay çekmelerindeki ustalıklarıyla ölçülürdü. Erkekler savaş için eğitim yaparlardı. Çok ani, baskın ve taarruzlarda bulunurlardı. Bu onların doğuş ve tabiatlarındandır. Aziz dostlar, Metehan aslında var olan Türk disiplin ve savaşçılığını kendi hedefleri uğruna kavileştirmiş ve kullanmıştır. Aslında hepsi bundan ibarettir. Burada ilginç bir bilgi arz edeyim sizlere. Ziya Gökalp bu olayı Oğuz Kağan destanı ile karşılaştırarak Mete'nin Oğuz Kağan olabileceğini belirtmiştir. Evet, Ziya Gökalp'a göre Metehan destanlaşan Oğuz Kağan'dır. Zeki Velidi de bu görüşe katılmaktadır. İbrahim Kafesoğlu az önce bahsettiğimiz eserinde Motu'nun yani Mete'nin M.Ö. 174 yılında öldüğünde sivil ve askeri teşkilatı, iç ve dış siyaseti, dini, ordusu, harp tekniği, sanatı ve yüksek vasıflı toplumuyla daha sonraki bütün Türk devletlerine örnek olabilecek Büyük Hun Devleti'nin kudretinin zirvesi olduğunu belirtir. Kıymetli kültür ve tarih severler, daha önceki Yavuz Sultan Selim videomuzda da değindiğimiz gibi taht ortaklık kabul etmez. İnsan karısını dahi boşar ama tahtını, makamını boşayamaz diyoruz ya işte. Bu da bir başka örneği. Bu Teoman'la Mete'nin mücadelesi. Baba ve oğlun mücadelesi. Mete taht yolunda engel gördüğü babasını delik deşik etmiş. Yavuz da babasını önce tahtından indirmiş, ardından da iddialar doğru ise zehirletmiştir. Mete'nin babası Teoman da masum değildi aziz dostlar. Biri ölecekti. Mete çevik ve çabuk davranarak babasını öldürtmüştür. Aksi halde babası onu öldürecekti. Şimdi siz söyleyin. Kim haklı? Mete'nin yerinde olsanız siz ne yapardınız? Efendim, bu videomuzu da burada nihayete erdirelim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Emeklerimizin karşılığı olması için lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenme lütfunda bulunur musunuz? Saygılarımı sunuyor ve hoşça kalın diyorum.